Bu Napolyon kirazı Türk kirazı olarak söyleniyor. Aynı zamanda Napolyon kirazı ihracata yönelik bir kiraz. Dün orada kiraz 65 liradan açılıyor. 2 gün geçmeden kiraz 35 liraya düşüyor alımı firmalar tarafından. Böyle olunca 65'ten 35'e düşmesi acaba o 2 gün içinde ne oldu? Kirazla ilgili hiçbir sorun yok. Dövizle ilgili hiçbir sorun yok. Üstelik Kemalpaşa'da, İzmir Kemalpaşa'da bizim burada toplanmadan önce kiraz 80 liraydı. 80 liradan kapatılıyor. Buraya geliyor, 65'ten almaya başlıyorlar. Hadi bir şekilde bir şey demiyor üreticimiz. Ama 35'e düşürünce artık bunlar iyicene şey yapıyorlar. Kaymakamdır, siyasi partiler her tarafa dile getiriyorlar. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi'ne ilçe başkanlarımız vasıtasıyla ilettiler. 35 liranın kabul edilemez fiyat olduğunu söylediler. Çünkü kirazın maliyeti değerli arkadaşlar 40 lira şu an maliyeti. Bir işçinin yevmiyesi 450-500 lira. Bunun sulamasıdır, ilacıdır, gübresidir, budamasıdır. Bunları düşündüğümüz zaman üreticiye kirazın maliyeti 40 liraya geliyor. 80 lira olmalı ki kiraz vatandaşımız buradan gelir elde etsin. Ancak kurtarıyor. Bir de dün hemen Almanya'ya telefon edildi Sayın Başkanım. Orada marketlerde kirazın ne olduğu ile ilgili, fiyatının kaç olduğu ve oradaki arkadaş markete gitti 11.90 euro olarak söyledi. 1 kilogram kiraz 11.90. 11.90. Yani neredeyse 300 küsürün üzerinde. Şimdi bu fiyatın burada olmasıyla kiraz da oraya ihraç olduğuna göre bizim çünkü Napolyon kirazımız ihraçlı kiraz. Oraya ihraç olduğunda bizden 35'e 10 katı bir fiyata orada halka yansıyor. Yani biz bunu kabul edemeyiz dediler. Kabul edemeyiz dediler. Bu firmalarla ilgili gerekli konuşmalar yapıldı ama bir sonuç elde edilemedi. Bizim partimiz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak ilçe başkanlarımız, Sayın Vekilimiz Mehmet Taytak Bey'e ilettik. İl başkanlığımıza ilettik ve hem Tarım Bakanlığı nezdinde hem de firmalar nezdinde iletişime geçildi. Bunlarla ilgili üreticimizin mağduriyeti dile getirildi burada. Yani biz şunu istiyoruz.
Üreticilerimiz olarak, kiraz, Napolyon kiraz üretici olarak Çay Sultandağı şunu istiyoruz. Tamam, dışarıda gerekirse 500 liraya satsınlar. Ama maliyeti üreticiye 40 liraya gelen bir kiraz da en az 80 liradan almalarını istiyoruz biz. Bunun için her türlü girişimlerde bulunduk. Yine Afyonkarahisar milletvekillerine de buradan yine çağrıda bulunuyoruz. Büyük bir ihtimalle onların da bilgisi vardır. Yine valiliğimiz, İl Tarım Müdürlüğümüz bununla ilgili girişimde bulunmuşlardır. Üreticiler mağdur olmasını istiyoruz. Kirazımız en azından 80 liraya çıkarılsın ve üreticilerimiz versinler. Ve buna tepki olarak da bugün Sultandağı ve Çay'da üreticiler kiraz vermeyecekler. Haller kapalı. Hal binaları kapalı şu an. Kiraz vermiyorlar. Yani bu firmalara karşı direkt bir şey olarak görmeyelim bunu. Yalnızca seslerini duyurmak için üreticilerimizin yaptığı bir çalışma. Kaymakamlıklar da biliyor. Kaymakamlıklar da izin alındı. Bu nedenle onun için biz üreticilerimizin yanındayız. Kiraz fiyatının 80 lira, İzmir Kemalpaşa'da olduğu gibi 80 lira seviyesine gelmesini, alım yapılmasını istirham ediyoruz firmalardan. Ben teşekkür ediyorum Sayın Başkanım söz hakkı verdiğiniz için.
Bildiğiniz üzere biz de Sultandağı bölgesinde kirazda büyük sorunlar yaşamaktayız. Duyuluyor zaten, basının da haberi var her şeyden. İlk önce dolu ve yağmurdan büyük bir zarar gördü çiftçi. Bu konuda gerekli yerlere başvuruda bulundu. Raporlar tutuldu fakat henüz herhangi bir gelişme yok. Herhangi bir yardım konusunda veya bu sigorta şirketlerine sigortasını yaptıran çiftçilerimize verilen tutanaklarda %40, %30, %35'lerde zararın karşılanacağı söyleniyor. Bu sigorta şirketleriyle ilgili bir gelişmenin olmasını istiyoruz. Çünkü herkes kendi kafasına göre davranıyor gibi bir hava estiriliyor şu anda. İkinci olarak evet 2 gün hal kapalı Sultandağı ve Çay'da. Çünkü Kaymakam Bey'in de izniyle beraber haller kapatıldı, alım durduruldu. İhracatçıların ve komisyoncuların elinde şu anda çiftçiler oyuncak oldu. Onlar istedikleri gibi kesip biçip fiyat belirliyorlar. Bu yüzden benim talebim bir an önce hal yasasının çıkartılması, tavan ve taban fiyatının oluşturulması gerekiyor. Bunun için çok çok geç kalındı. Çok konuşuldu. Her sezon konuşuluyor ama sezon bittikten sonra hiçbir gelişme yok maalesef.
Yani çiftçiler mağdur durumda. Onlara bir an evvel yardım edilmesi gerekiyor. Hem tabiat olaylarından dolayı mağdur oldular, hem ücrette mağdur oldular. İşçiler dayatıyor. Dışarıdan gelen yabancı işçilerin istediği ücretler çok fazla. 400, 500, 600 lira civarında bir ücret talep ediyorlar. Bu fiyatlara toplanacak mal yok zaten. Kalkıp da bu şekilde davranmaları doğru değil. Acilen siyasi erkanın bu işe el atması lazım, ilgilenmesi lazım. Hallere gelip kontrol eden, soran, soruşturan hiç kimse yok. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok zaman kirazın böyle acayip düştüğünü duydum, gördüm. İlk defa kaymakamlar, belediyeler ve halk eliyle, üreticileriyle bir tedbir alınıp hallerin kapatıldığını ve artık çiftçi ürününü toptancıya vermediğini ilk defa şahit oluyorum. Ya daha önce böyle bir şey vakıf olmadım. Geçmişte de fiyatların çok düştüğü oldu. Burada tabii yerel siyasileri, STK'ları, kaymakamlarımızı, üretici teşekkür etmek lazım. Güzel bir tedbir almışlar bence. İnşallah sonucuna ulaşırlar. Ama ilk defa görüyorum yani, doğru değil mi? İlk defa duyuyoruz. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. İnşallah üreticimiz para kazanır. Bu sayede inşallah kirazımız da Afyon'da en güzel şekilde yaşamaya devam eder. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Size teşekkür ederiz. Bunu dile getiririz.